Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sizleri ve ekibinizi Adıyaman'da görmek bizim için büyük bir kıvanç, büyük bir onur. Onun için öncelikle her şeyden önce sizin aracılığınızla değerli izleyicilerinize e, ve televizyonunuzun e, değerli e, mensuplarına hoş geldiniz demek istiyorum. E, tabii şimdi burada çiğ köfteden bahsederken o kadar büyük iltifatlar yaptınız ki artık ben çiğ köfte yaparken korkmaya başladım ya bir de beğenilmezse endişesi duymaya başladım. Ama sizin de buyurduğunuz gibi son yıllarda hakikaten adıyaman çiğ köfteyi geliştirdi. Ee, bu arada Urfa'ya haksızlık yapmamak gerektiğine inanıyorum. İşte soğuğa sormuşlar, nerelisin? Erzurum'da doğdum, Sivas'ta yaşıyorum demiş. Çiğ köfteye sormuşlar, nerelisin? Urfa'da doğdum, Adıyaman'da yaşıyorum demiş. Dolayısıyla adıyaman özellikle Avrupa Birliği sürecinde etsiz çiğ köfteyi marka haline getirip bütün Türkiye piyasalarına ve şimdi de öyle zannediyorum ki Avrupa piyasalarına girmeye başladı. Yıllık cirosu aşağı yukarı üç yüz milyon dolar civarında olan bir sektör haline Adıyaman'ın cefakar vefakar insanları sayesinde getirildi bu sektör. Fakat bizim bu gece size yoğuracağımız hakiki çiğ köfte, etsiz olan değil, etli olan çiğ köfte. Çünkü etli olan çiğ köftenin yapıldıktan hemen sonra yenmesi ve tüketilmesi gerekiyor. Beklemeye gelmez. Onun için inşallah birlikte yapacağız ve birlikte de yiyeceğiz bu akşam burada.
Şu an yapacağımız çiğ köftenin malzemelerin oranlarını bir alalım.
Şimdi tabii öncelikle çiğ köfte biraz da mutfak kültürüne bağlı bir olay. Yani acıyı seviyorsanız çok biber katarsınız, sevmiyorsanız az biber katarsınız. Fakat olmazsa olmazlarından önce bir kere yani et olayı çok önemli. Fazla et kullanmamayı tavsiye ediyorum. Çok az bir etle. Örneğin ben on beş kişilik çiğ köfteyi üç yüz üç yüz elli gramlık bir etle yoğurmayı tercih ediyorum. Fakat bunu bir kiloya kadar kaldıranlar da var. Ondan sonra soğanın bıçakla doğranması gerekiyor. Soğan da yine zevke göre miktarı değiştirilebilir. Ben biraz bolca soğan doğruyorum. Ee, ve sarımsak olayı çiğ köftenin vazgeçilmez unsurudur. Ee, sarımsağı ne kadar bol olursa o kadar güzel olur diye düşünüyorum. Hazır salça kullanılmasında yarar var. Güzel bir tat verir, güzel bir lezzet verir, güzel bir çeşnisi olur. Kullanılacak olan bulgur isterseniz hemen burada göstereyim. Bizim özel bir bulgurumuz var. Biz buna simit diyoruz yerelde.
Kişi sayısını çay bardağıyla ölçülendirecek olursak işte üç kişiye iki çay bardağı şeklinde bir ölçek eğer simitten kullanırlarsa o zaman tam ölçülü bir şekilde çiğ köfte yapmış olurlar. Ve tabii ki biberi, baharatı, biz yedi türlü baharat kullanıyoruz. Adıyaman'da zaten bu hazır bir şekilde satılıyor. Maydanozu ve çiğ köfteyi iyice yoğurduktan sonra her yemekte olduğu gibi eğer yemeğe çeşni olarak sevgi katılmadığı takdirde hiçbir yemeğin lezzeti olmaz. Mutlaka sevgiyle birlikte yoğrulacak bir çiğ köftenin tadı ve lezzeti çok güzel olacaktır.
Peki e, yapılışına geçtiğimiz zaman
Yapılışı biraz insan gücüne bağlı. Ne kadar güç o kadar iyi çiğ köfte. Yani iyice ezmek gerekiyor. Çünkü çiğ et koyuyorsunuz ve güçle ezme yoluyla o eti pişiriyorsunuz adeta. Dolayısıyla yoğrulurken zaten öyle zannediyorum ki görüntüler alacaksınız.
önce sanırım soğan
Soğan, sarımsak ve eti önce koyuyoruz. Ondan sonra bulgurumuzu koyacağız. Sonra salçamızı koyacağız. İyice yoğurduktan sonra en sona doğru biberimizi koyup en sonda da maydanozu koyup bir su verdikten sonra çiğ köftemizi bitireceğiz.
hazır olacak.
Evet.
Çiğ köftemiz yapılırken bir taraftan da güzel efendim Adıyaman türkülerini sizlerle paylaşalım.